有人。
Gelmiş gelmiş ama ole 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 la ole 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 la la le ole ole ole.
Ben de sana bir söz vermiştim. Bir alo de.
Alo.
Alo.
Ay İlter! İlter! Öyle
Yapma Firuzan.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu!
Anne, ben geldim.
Kız bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Kız bakma. Hey!
Baba, neredesin? Abi hadi maça gelmiyor mu?
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Onu ilk gördüğümde dedim benim olsa aşkımız yıkılırdı. Ama bir kız daha vardı ve onun canı buna çok sıkılırdı.
İnek obası! Uyan! Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında toplansın. Çabuk olun! Çabuk! Çabuk!
No, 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 no.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni.
Bir dakika. Teşekkür ederim canım, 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 canım. Aferin kızım, aferin kızım.
Hoş geldin anne, nasılsın?
İyiyim kızım, aferin sana, aferin.
Hoş geldin, geç otur, geç.
Anne ben Merve'lere gidiyorum.
Kızım senin Merve diye arkadaşın yok ki.
Var anne, sen tanımıyorsun.
Gidemezsin, olamaz. Merve'ye gidemezsin.
Neden?
Kızım Merve bütün kızları yoldan çıkardı annem. Ahmet olur, Fatma olur, Ayşe
Gör en güzel gözler seninkiler. Evleneceğim ben seninle.
Çekil ya, vahşi misin nesin?
Gitme. Adın ne senin lan?
Şimdi kardeş, no hayır, no'dur hayırdır, brother kardeş, gradır kardeş, no'dur gradır hayırdır kardeş.
Medi keçkek, medi canek zaxun, medi keçkek li zaxo, serpere çobrek axo.
İleride bir gün zengin olursam, ileride bir gün zengin olursam, gelin etrafımda top.
Aklıma geliyorsun tamam. Rüyama geliyorsun o da tamam. Şarkına tüküreyim, yanıma niye gelmiyorsun peki? <laughs>
Sinem kız benim çorabın teki nerede kalmış, mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. İşim gücüm var, dur.
Ne işin var senin ya?
Oğlanı arıyorum. Bahadır yok evin içinde. Nereye kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Nereye çıkardıysan oradadır.
Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Söyleyin bakayım. 2 kere 2 kaç ediyor he?
Valla pek bir şey etmiyor. Lan o konuya daha gelmemişiz, ma ne yapayım?
Mua.
Bir Çin atasözü der ki, Mekaşiko lekaşiko, yani ne kadar dönersen dön götün yine arka.
Sen şimdi bana ayrılıyor musun?
Ayrılıyorum şu anda.
Sen beni ayrılmak için mi çağırdın?
Evet, ayrılmak için çağırdım. Yallah tazik. Yürü de ense tıraşını görelim. Haydi koçum.
Ulan sen kimsin be? Şerefsiz it. Sen kimsin ya? Sen kimsin?
İşte seçimimin ne kadar doğru
Niye yaslanıyorsun lan arabaya?
Abi pardon, ben senin olduğunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum senin olduğunu. Çok özür ya. Çok pardon.
Benim değil zaten de bir daha yaslanma, tamam mı?
Vay vay vay.